Manisa Ülkü Ocakları Büyük Doğu Tiyatrosu'nun Yolumuz Uzun ve Çetindir adlı tiyatro oyununu Manisalılarla buluşturdu. Kültür Merkezi Lale Salonu'nda düzenlenen oyuna Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Belediye Başkan Yardımcıları Mimar Azmi Açıkdil ve eşi İnci Açıkdil, Tamer Çipiloğlu, M H P İl Başkanı Mehmet Ödevli, Ülkü Ocakları İl Başkanı Onur Pabuççuoğlu, Belediye Fen İşleri Müdürü Cem Çöllü, Belediye Meclis Üyeleri ve teşkilat mensupları katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından okullarda okunmaması kararı verilen andımız hep bir ağızdan okundu.
Doğru, çalışkan, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi, özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileriye gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, and içerim. Varlığım, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Daha sonra bir konuşma yapan Manisa Ülkü Ocakları Başkanı Onur Pabuççuoğlu geceye katılanları selamladı.
Mensubu olduğumuz ve bununla onur duyduğumuz ülkücü hareket, bin iki yüz doksan üç yıldır Ötüken'den yükselen kutlu haykırışın gören gözü, duyan kulağı, atan kalbi, milli şuurun ve ülkülerin yegane kalesidir. Bu kalenin her karışında Bilge Kağan'dan Alparslan'a, Tonyukuk'tan Uluğ Bey'e, Akşemseddin'den Mevlana'ya, Dede Korkut'tan Karacaoğlan'a, Osman Gazi'den Mustafa Kemal'e ve nihayet alnı ak, yüzü pak, gönlü tok şehitlerimizden Nene Hatun'dan, Gaspıralı'dan, Erol Güngör'den Başbuğ Türkeş'e kadar sayısız kahramanın abideleşmiş hatıraları vardır.
Pabuççuoğlu'nun ardından bir konuşma yapan Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün de şöyle konuştu.
Evet, bugün bu tiyatronun ismi üzerinden bir iki kelime söylemek istiyorum. Uzun ince bir yol değil mi? Yolumuz uzun ve şefkatli. Aynı anlama geliyor.
Sonuçta iki bin dokuz yılında startını verdiğimiz ve sizlerin büyük katkılarıyla Manisa'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin üç hilal bayrağını diktiğimiz bu Manisa'da geride bıraktığımız dört buçuk yıllık süre içerisinde şahsım, teşkilatlarım ve bütün meclis üyesi görev yapan arkadaşlarımla bu bayrağa layık olmak için mücadele ettik ve çalıştık. Ve geldiğimiz bugün içerisinde yaşadığımız güzellikleri, insanların bize vermiş olduğu güzel bakışları hizmetlerimizle taçlandırdık. Ve bunun karşılığını bugün hep beraber yaşıyoruz. Bunun gururunu yaşıyoruz. Bütün ülküdaşlar ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak bunun gururunu yaşıyoruz. Tabii ki beş ay sonra yapılacak olan bir seçim var. Zaman çabuk akıp geçiyor. Dört buçuk yıldan sonra bu merhaleyi atlattık. Allah nasip ederse yine sizlerin desteğiyle, sizlerin gücüyle, ocakların ve tüm teşkilatın gücüyle Manisa yine Büyükşehir Belediyesi'nin tepesine Milliyetçi Hareket Partisi'nin bayrağını asmak bizim görevimizdir. Birlik, beraberlik ve birbirimizi kucakladığımız zaman aşamayacağımız hiçbir yol yok. Bunu üç gün önce yine üzülerek paylaşmak istediğim konuya getirmek istiyorum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı iki gün önce geride bıraktık. Manisa tarihinde görülmemiş bir Fener Alayı coşkusunu yaşadı Manisa. Yüz binlerin sokağa aktığı ve o sevgi sellerini balkonlardan insanların kendini atarcasına vermiş olduğu alkışlar ve bize olan desteğini bir kere daha gördük. Ancak alana varma noktasına geldiğimizde istemediğimiz hadiselerle karşı karşıya kaldık. Ne bu Cengiz Ergün'ün davası, ne Serdar Ortaç'a yapılan hakaret veya provokasyon. Bu tamamen Cumhuriyete, Atatürk'ün koymuş olduğu Cumhuriyete otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda nasıl provoke edildiyse yine bir milli bayramımızda yine bir milli bayram akşamının provokesidir. Atatürk'ü ve Cumhuriyeti çekemeyenlerin yapmış olduğu Büyük bir provokasyondu. Bunu bütün Manisalılar gözlerine gördü. Birileri amaçlarına ulaşmak için yaptıkları bu olayı Manisa vatandaşı gerçekleriyle ve söylemleriyle arada geçen bu üç günlük süre içerisinde de bizlerle paylaştılar. Biz bu oyuna gelmeyeceğiz. Burada o gece mevcut alanın olaylardan sonra sahada gücünü gösteren öncelikle bütün ülküdaşlara hepsine sevgilerimi bir kere daha sunuyorum. Biz nerede, ne zaman, hangi şartlarda nerede olacağımızı çok iyi biliyoruz. Hem teşkilat olarak hem ocak olarak hep beraber nerede buluşulması gerektiğini de çok iyi biliyoruz. Ben şuna da şükrediyorum. O gece iyi ki bizler yürüyüşteydik. O meydanda değildik. Buna da çok şükrediyorum. Rabbime şükrediyorum. Sonuçta hiçbir bu tür olaylara sabırla, meşakkatle, yine bir kere daha basıyorum, sabırla beş aylık süre içerisinde bize yapılacak her türlü provokasyona karşı uyanık olmamız lazım. Sakın oyuna gelmeyin arkadaşlar. Sakın oyuna gelmeyelim değerli dostlar, ülküdaşlar. O açıdan bu konuda bir kere daha hepimiz uyanık olmamız lazım. Ben bu güzel geceyi düzenleyen değerli Ocak Başkanım ve değerli yöneticilerine, emeği geçen bütün dostlara hepsine çok teşekkür ediyorum. Allah yolumuzu açık etsin. İnanıyorum ki bu güzel birliktelik bir Nisan akşamında, otuz Mart akşamında ve bir Nisan sabahında Manisa'da yine layık olduğu yeri bulacaktır. Değerli dostlarımızla, ekibimizle, bütün teşkilatlarımızla Manisa'ya yine bu büyük burcu asacağız. Üç bayrağı, üç hilali asacağız. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Konuşmaların ardından Büyük Doğu Tiyatrosu'nun Yolumuz Uzun ve Çetindir adlı tiyatro oyunu gösterime girdi. Feridun Akın'ın yönettiği ve ülkücülerin gerçek manada yaşam tarzını, hislerini ve yaşadıkları acı dolu günleri anlatan oyun izleyenler tarafından beğenildi. İki perdelik oyunda on iki Eylül bin dokuz yüz seksen öncesi Türkiye'si ve sonrasında yaşananlar canlandırmalarla anlatıldı. Oyunun sonunda oyuncular performansları nedeniyle ayakta alkışlandı.